Arkadaşlar merhaba. Yarın on dokuz Mart iki bin yirmi bir Cuma. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Kocaeli'nde altı koşulu, İzmir'de de yedi koşulu program var. Kocaeli'nde iki tane alternatif tekim, bir tane de tek yazdım. Bu beşinci ayaktaki bir numara teke güvenmeyenler, yani Atom Cemil'e güvenmeyenler rakipleri altı yedi. Ee, ona göre tercihinizi yaparsınız. İzmir'de dört tane daire içine aldığım at var. Bunlardan hangisini tercih ederseniz e, edersiniz. Kendi bileceğiniz şey ya da kendi tuttuğunuz tek varsa oynarsınız. İzmir'e tek belirtmedim. Karataş'ın olduğu altılılar bana pek cazip gelmiyor. Ben cazip oyuna e, odaklanıyorum biliyorsunuz. Dün İzmir'de başarısızdım. Ama Şanlıurfa'da çok güzel şablon verdim. Ben dörtte kaldım küçük kuponla. E, ikinci ayakta yedi numara Sarrafan, e, sekiz numara Uzayhan'ı tek attım. Ama bulamadık ufak oynadığımız için. Fakat altılıyı zaten para yaptıran ilk ayaktaki altı numara yirmi dört lira ganyan, üçüncü ayaktaki üç numara on dokuz lira ganyan. İkisini de üç atta verdim. Yani altılıyı bulmamanız içten bile değildi. on dört bin lira gibi çok güzel para verdi. E, beşli tutanlar varmış. Hayırlı olsun. İnşallah daha büyüklerini diyorum. Hepinize bol şans diyorum. Yazdığınız gibi gelsin. Allah'a emanet.